Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cüleybib Kıssası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından Cüleybib adında fakir, kimsesiz bir adam vardı. Bu adamın üzerinde giymekten eskimiş elbisesi vardı. Karnı aç, yalın ayak gezerdi. Soyu sopu belli değildi. Makam mevki, parası, ailesi, hatta yaşayacağı bir evi bile yoktu. Eşyası, yemeği yoktu. Umumi lavabolardan elleriyle su içerdi. Mescitte uyurdu. Yastığı kolu, yatağı topraktı. Bundan daha azı olabilir mi? Yüzü güzel değil, güzellikten eser yoktu. Fakat o hep zikreder, Mevlasının kitabını okurdu. Tüm namazlarda ilk safı kaçırmazdı. Yine hiçbir gazveden de geri durmazdı. Çokça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olurdu. Yani dünya gözüyle en alt tabakadaydı. Ne evi, ne barınağı, ne kıyafeti, ne içeceği, ne yiyeceği, ne yastığı, hiçbir şey yoktu. Bir gün Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dedi. Ey Cüleybib, evlenmek istemez misin? Dedi ki, Ya Resulallah, benimle kim evlenir? Aklında ne var? Benimle kim evlenir ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Seni ben evlendireceğim ey Cüleybib. İşte inanması güç bir sahne. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı böyleydi. Bakın ashab nasılmış. Cüleybib Efendimiz'e döndü ve şöyle dedi. O zaman beni alıcısız bulacaksın ya Resulallah. Efendimiz şöyle cevap verdi. Sen Allah katında alıcısız değilsin. İnsanların nezdinde alıcısız olan Allah katında öyle değildir. Bir adam Efendimizin yanına geldi. Cebrail'in haber verdiği adam, hoş geldin. O da dedi ki, benim gibi birini mi? Efendimiz şöyle dedi. Evet kardeşim, yerde önemsiz olan göklerde tanınır. Her biriniz genç de olsanız göklerde tanınır hale gelebilirsiniz. Çünkü Allah'a itaat sizin elinizdedir. Allah'a giden yol önünüzdedir. İlmi iste ve onunla amel et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cüleybib'e seni evlendireceğim demişti. Bir gün Ensardan biri geldi. Kızının kocası vefat etmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve onunla evlenmesi için Efendimiz'e danıştı. Efendimiz de şöyle cevap verdi. Evet, olur.
Resulullah ona olumlu cevap verince adamın sevinçten dengesi bozuldu. Kızı peygamber eşi olacaktı. Fakat Efendimiz ona kendisinin evlenmeyeceğini söyledi. Baba, peki kiminle evlenecek ya Resulallah diye sorunca Efendimiz şöyle cevap verdi. Onu Cüleybib ile evlendireceğim. Hiçbir şeyi olmayan birini düşün. Evi yok, güzelliği yok. Diyor ki onu Cüleybib ile evlendirelim. Kızın babası kızın annesine sormak için müsaade istedi. Aslında konudan uzaklaşmak istiyordu. Kızın annesine gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızını istiyor dedi. Kadın tabii ki olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim reddedebilir ki diye cevap verince eşi hayır kendisi için değil dedi. Kadın kim için olduğunu sorunca adam Cüleybib için istiyor diye karşılık verdi. Kadın Cüleybib mi? Asla olmaz. Onu Cüleybib ile evlendirmem. Biz kimleri reddettik dedi. Adam buna üzüldü. Sonra Resulullah'ın yanına gitmek üzere kalktı. Genç kız ise odasından seslendi. Anne babasına ve şöyle dedi. Beni kim istiyor diye sordu. Babası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Kız ise Resulullah'ın emrini red mi ediyorsunuz diye karşılık verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrini reddetmek akıl alır bir şey midir? O da ashabtandır. Beni Efendimiz'e götürün. O beni zayi etmez. Genç kız teklifi kabul etti. Cüleybib Medine'deki en alt tabakadaki kişilerdendi. Fakirdi. Sokakta yaşıyordu. Evi yoktu. Adam Efendimiz'e gitti ve ya Resulallah siz bilirsiniz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cüleybib'i çağırdı. Sonra da onu genç kız ile evlendirdi. Efendimiz iki elini kaldırdı ve şöyle buyurdu. Allah'ım onların üzerlerine hayır yağdır. Onlara geçim sıkıntısı gösterme. Evliliklerin üzerinden henüz günler geçmişti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber gazveye çıktı. Tabi Cüleybib de savaşa katıldı. Savaş bittiğinde insanlar toplandı. Birbirlerini aramaya başladılar. Resulullah sordu. Birini kaybettiniz mi? Dediler ki evet ya Resulallah. Filancayı filancayı kaybettik. Ama Cüleybib'i unuttular. Onun bir mevkisi yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben Cüleybib'i arıyorum. Gidin bana haberini getirin. Gittiler ve savaş meydanında onu aradılar. Şehitler arasında aradılar. Sonra yürüdüler ve onu yakın bir yerde buldular. Şehit olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun parçalanmış bedenin önünde durdu ve şöyle buyurdu. Sen bendensin, Ben de sendenim. Dikkat edin. İslam bütün farkları, bütün ayrımları ortadan kaldırır. Ondan daha büyük seviyede biri yoktu ama Efendimiz ne buyurdu? Sen bendensin, ben de sendenim. Sonra Efendimiz şehidin başına oturdu. Onu kaldırdı ve kollarının arasına aldı. Ashabına bir mezar kazmalarını emretti. Enes radıyallahu anh diyor ki, vallahi biz Cüleybib'in kabrini kazıyorduk. Onun ise Resulullah'ın kollarından başka yatağı yoktu. Medine'ye döndük. Cüleybib'in hanımının iddeti biter bitmez ashabın büyükleri onun için yarıştı. İşte imtihan. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.